Terli bir toprağı avuçladım da geldim eteklerinin dalga vuran kıyısına. Parmak uçlarından rengarenk balonları özgürlüğüne saldım da kırıklarına kol kanat olmaya geldim. Geldim işte, geldim. Seni ölüme kavuşturmadan yaralarına yar olmaya geldim. Kapındayım ey yar. Aç en kanamalı sayfanı. Aç da susuz dudaklarımı dayayayım kapanmaz dediğin yaralarına. Yıldızları geceden kopardım da göç eyledim sana. Gecenin en karanlığına koynumda bir mum alevi bıraktım. Saçlarına takılı bahar dallarından bir nefesi kendime yontup düştüm gözlerinin en ağrılı bakışına. Bir iskeleye dayanmış sırtına dualarımın rica minnetini kabul etmeyip bitmek bilmeyen sancılarına şeker ilacımı yetiştiremedim ya, en ıslak yanımı deştim işte. Gecenin üçüne kurulu bir masalın mutluluğuna en yakın yanıydın sen. Bir ekin tarlasında kaybettiğim canımın yongasına düşen bir umudun tek hayatıydın sen. Ve ben çulsuz bir sayfanın taşralı ayağına yatırılmış koca bir yanılgısıydım. Ta ki sen gelene kadar, ta ki sen umuda gebe kalana kadar. Geldim işte, geldim. Yaralarını yar edindim ey yar. Mutluluklarımı ise sana gelin ettim. Korkma artık, sancıların da benim, varlığın da. Sen öldün mü bana kimse zarar veremez. Çünkü ben de seninle öleceğim ve de ölmeliyim ve de ölmeliyim.